Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans anımla sizlerin karşısındayım. Evet arkadaşlar, bugün biraz farklı bir giriş yapmak istedim. Ee, en son videom hala izlenmiyor. Demek ki olmayınca olmuyor arkadaşlar. Bundan sonra e, yolumuza devam ediyoruz. Bundan sonra başkent videosu çekmeyeceğim. Belli, bariz izlenmiyor arkadaşlar. Ee, on iki gün mü on üç gün önce mi ne bir video atmıştım. dokuz yüz küsür görüntüleme. Eyvallah, çok güzel görüntüleme aldı arkadaşlar. Sağ olun ama e, beğeni sayısı gerçekten hiç yakışmadı. Hiç ama hiç yakışmadı. on üç beğeni ne demek yani arkadaşlar. İzliyorsanız lütfen ama lütfen videolarımızı beğeniyorsanız direkt beğeni atın. Beğenmiyorsanız da izlemeyin arkadaşlar. Ha, burada bu şekilde söylüyorum. Dost doğru söylüyorum. Diyerek İbrahim Aysan kanalıma E, abone, like, yorum yapmayı da unutmayınız. Zaten like ile beğeni aynıdır. E, buraya kadar izlediniz, sonra zaten gerisini izlemiyorsunuz. Arkadaşlar mücadele yapacağız. Lütfen sonuna kadar izleyin diyoruz. Gerçekten izlemeyecekler. Evet, geliyorum buraya. Evet. Her şey yolunda gözüküyor şu an. Kaya seçer. Monolit'te gittiğine göre ben yavaştan şuradan başlayabilirim arkadaşlar. Elime çok iyi dikkatle bakarsanız sizler de yapacağınıza inanıyorum. Şu an beklemedeyiz. Evet. Goleme bakacağız arkadaşlar. Golem nereye giderse biz oraya gideceğiz. Sağa da gidebilir, sola da gidebilir. Bakalım. Zaten maşallah çok da güzel e, kasırgalara tutulduk. Şurada bir buz vardı sanırsam. O buzu ha, o buz bir gitsin de sonradan açacağım. Evet. Buz golemi. Arkasından direkt şampiyonu yolluyorum arkadaşlar. Evet. Belediye binası inecek mi? İnecek gibi duruyor. Güzel. Güzel. Az daha içe doğru gelirse şampiyon direkt e, atacağım öfkeyi. Öfkeyi attım. Sonra direkt gördüğünüz üzere yetenekle birlikte iki tane. Sonra geri kalanı bu şekilde atıyorum.
Bir tane buradan, bir tane iç taraftan atıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde köy knockout. Büyücüleri de buradan atıyorum. Evet. Biraz şeylere yakalandım ama. Yani. Üçlük geldi ya. Üçlük geldi. Üçlükte bir problem yok. Evet. Geri kalan askerleri yolluyorum. Ki zaman kaybı yaşamayalım değil mi arkadaşlar? Bir kasırga daha çıktı. Çok güzel. E, Titan oraya gelirken gelmesi güzel oldu. İki tane de minyonumu bu şekilde atıyorum. Ve otuz üç saniye kalama köyü knockout yapıyoruz. Evet, ilk defa ilk saldırıda üçlemiş oldum. Yani beni e, biraz çileden çıkartmadı. Çok güzel. Bir sonraki bölümüm e, inceleme bir videosu olacak. E, takip etmeyi unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Tabii sizler beni seviyor musunuz bilmiyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.